Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün en son bıraktığımız olduğumuz artık Türkçeyi tamamen unutuyorum arkadaşlar. Neyse, en son kaldığımız o seri, galeri serisinin ikinci bölümüyle beraber karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz. Şunu mu ne almıştık? Hurda mıydı? Neydi lan bu? Arkadaşlar ben de hatırlamıyorum. Diğer videoyu izleyin gelin. Şuna bir binelim abi. Arabayı ne diyor? Arabayı detay satışa çıkarım. Ne yapalım arkadaşlar? Arabayı detay yapalım ya. Şimdi %53 hasarlıydı. Evet, şimdi hatırladım arkadaşlar. Bunu bir İbne'den almıştık. Araba tipi sedan. Model yılı 2014. Kilometre 870 yo 80 87.653 kilometre. Gerçekten çok fazla, Allah belasını vermesin. %53 hasar falan filan. Geri çıkalım. Biz bunu hurdalığa falan filan yo şeye götürelim ya, biz oto tamirciye falan filan götürelim abi. Böyle olmaz ki. Geri geri baksana nasıl sikmiş. Biz bunu nasıl yapacağız? Bizim bunu düzeltmemiz lazım arkadaşlar. Araba detaya girdim. Tamirhaneye gidin. Ha git git tamirhaneye git. İbne oğlu ibne. Alt seçeneğe tıklasan tamirhaneye git. Arkadaşlar tıklamıyor yani, benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu oyun saçma, bu oyunu indirmeyin. <laughs> Neyse arkadaşlar, gidelim bir gezelim ya. Bizim arabamız yok mu amına koyayım ya kendimize ait? Yürüyecek miyiz? Satışa çıkarmadığınız bir araba var. Satışa sunmak. Ya sun şu arabayı ya. Sikeceğim ama. Küfür etmeyeyim etmeyeyim diyorum ama illa ettiriyorsunuz ama. Kanka bu yüzde kaç hasarlıydı? Gir şu arabanın detayına. %53 hasarlı. Tamam tamam tamam, siktir et. Satışa çıkar. Kardeşim. İyi satılmaz böyle. Biz buradan kar yapmayalım ya. Kar, kar değil amına kodum. Türkçesini düzgün konuş artık. Şöyle bir artı 336'ya satalım. Şöyle ya da 500'e satalım. Tamam. Hadi oğlum hızlı gelin hadi, ben sizi bekleyemem. Hadi. Evet arkadaşlar, müşteriler görmüş olduğunuz gibi nereden geleceklerini ben de bilmiyorum. Ama yoklar. Yok yok. Oo, buradan hızlı koş. Onanı sikeyim, nasıl koşuyoruz lan böyle? Aç abi ofisi. Ofisimizi de açtık arkadaşlar. Ofisimizde görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey yok. Bu masadan hariç bizi böyle bir masa karşılıyor amına koyayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şuradan bir girelim bakalım. Bu ne, seviye kilidi açılır 3. Neymiş? Çevrim içi pazar yeri. Oo, çok güzel bir ev. Yeş. Ananı sikeceğim, konuş artık. Burada masamız var arkadaşlar. Basit, modern, slay. Fazla İngilizcem yok arkadaşlar, kusura bakmayın. İngilizcesi olanlar konuşsun. Bu arada müşteri geldi tık diye sesini duydunuz herhalde. Oo, müşteri nasılsın müşteri?
Müşteri niye yeşil yeşil parlıyorsun amına koyayım? Konuş. Merhaba, size nasıl yardımcı olurum? Arabanın dikkatimi çekti. Bu araba ne kadar? Sadece 110. Bu benim teklifim. Tamam, pazarlık. Tamam abi. Teklifinizi verin. Bu mükemmel bir anlaşma gibi görünüyor. Sat sat. Arkadaşlar kusura bakmayın da ben bu aracı yani %53 hasarlı. Abi <laughs> gerçekten kadın bizi dolandırdı herhalde. Arkadaşlar böyle böyle ticareti öğreneceğiz yani, kızmayın bana. Neyse abi şu ofise girelim de bir şeyler alalım. Ofis bomboş amına koyayım ya. Hızlı koş. Yani Hüseyin Bolt gibi koşuyorum amına. Kardeşim masa, koltuk. Koltuk almamız lazım ama koltuk şart hacı. Misafirleri koltukta karşılayalım yani. Koltuk al. Kaç lira? Paramız yetiyor. Al bir tane. Bir tane daha da al. He. Abi koltuğu şöyle koyalım ya. Bir tanesini. Bir görsen, bir görsen. Ya da şöyle koyalım. Ya ofisimizin yanına koyalım amına koyayım ha. Şöyle. Şöyle otursunlar abi helal. Nasılsınız? Bize aracınızı pazarlar mısınız diyeceğim de arabanız yok. Haha pis fakir demesinler diye de hemen arabada almaya gideceğiz arkadaşlar şimdi. Bir tane masa alsak ya. Masa güzel olur. Şöyle basit bir tane masa alalım. Masa aldık. Heh, masayı şöyle koyalım. Şöyle müşterilerimize güzel ikramda bulunalım abi. Siz nereden bileceksiniz arkadaşlar benim müşterilerim olan ilgimi? TV sehpası. TV aldık da bir de sehpası eksik amına koyayım. Neyse arkadaşlar şöyle bir TV alalım. Ya da almayalım. Şu an ben TV mi uğraşamam. Ne şu anlık kadar yeter, sonra dizayn ederiz arkadaşlar. Hadi gidelim, hadi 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 yola çıktık, yola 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 yola. Araba da yok, biz hangi yola çıkacağız amına koyayım ya. Buradan gidelim. Galeriye falan filan gidelim. Paramız kalmadı. Markalı araba pazarı. Araba pazarı. Ya tam 60 lira ver hadi ya. Bir görsen, bir görsen sersefil halimi, bu iğrenç sesimi dinleyen izleyiciler. Üf, arabayı kes. Kaç lira kral? Kral direkt lirasını söyle çabuk, geç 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 burayı.
Arkadaşlar burada yanlışlıkla oraya bastım. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Kendine iyi bak, beni düşünme. Şunu alalım ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu düşük fiyatta olur. Kaç lira? Araba tipi sedan, model yılı 1974. Anasının amı, sen bana bunu çok ucuza satman lazım. Satın al. Tamam sus, eğlenme amına koyayım ya. Yürü git. Neyse bunu aldık. Bir tane daha mı alsak, ne yapsak? Tamam bir tane daha da alırım. Harbi bir tane daha alak ya. 5000 lira. Şöyle şu güzele benziyor sanki ama bir konuşalım. Kral kaç lira araban sedan model yılı 2015. Bu bize pahalıya satar ya. Yo lan. Aldık abi. <laughs> Maşallah amına koyayım. Arkadaşlar bereketliyiz. Bereketliyiz gerçekten. Arkadaşlar burada sesi kısmanızı öneririm çünkü çok ses gelecek. Yani arabadan çok ses geliyor. Araba klasik ve kaslı arabalar satın alınabilir veya satabilirsiniz. Tamam amına kodum, yeter artık. Hadi sürüşelim. Arkadaşlar burada sesi kısın. Gerçekten çok ses gelecek. Ben hatta biraz bağıracağım böyle. Şarkı söyleyeceğim. Gerçekten çok ses geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, kusura bakmayın, kusura bakmayın. Ben şu an nereye gideceğimi şöyle bir kararını verim abi. Biz nereye gidecektik? Eve mi gidiyorduk? Bayiliğe gidelim. Bayiliğe nereden gidiyoruz be dayı oğlu? Bir görsen, bir görsen sersefil halimi. Her yerde hüzün var. Nerem yetmiyor, yetmiyor bu aşk. Dönsene amına kodumun oğlu. Arkadaşlar araba dönmüyor. Kusura kalmayın be canım. Vitesi de atamıyorum arkadaşlar. Rezil olduğum anlar kameraya yansıyor. Döndür şu arabayı, döndür şu arabayı. Lanet olası araba. Tamam in. Volkswagen satılık değil. Tamam satacağız ibine oğlu ibine. Bekle sen öleceksin. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz minibüsle. Satışa çıkarmanız bir araba var. Ayrıl amına koyacağım şimdi, yeter he. Çok soru sormuyorum arkadaşlar sizce de.